Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hazreti Mevlana'nın 747. Vuslat Yıl Dönümü dolayısıyla mesaj yayınladı. Vefatının 747. sene-i devriyesinde Anadolu'nun manevi mimarlarından büyük mutasavvıf, mütefekkir ve İslam alimi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini rahmetle yad ediyorum diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasında şu görüşlere yer verdi. Vuslatının üzerinden 7,5 asır geçmesine rağmen Hazreti Mevlana'yı her dem taze tutan sır aşk ve sevgidir. Hazreti Mevlana kendi ifadesiyle Allah'a ulaşacak birçok yol varken aşkı seçmiş. Sözlerini aşkla söylemiş, bu toprakları aşkla mayalamıştır. Hazreti Mevlana'nın gönül immiğinden süzülen tavsiyeleri fitneyi, fesadı, hasedi silip atmış, çağları ve sınırları aşan kardeşlik ikliminin kurulmasına vesile olmuştur. Millet olarak yüzyıllardan süzülerek gelen böylesi zengin bir manevi hazineye sahip olduğumuz için Allah'a hamd ediyoruz. Öte yandan dünyada yaşanan onca yoksulluğa, sefalete, cehalete ve çatışmalara baktığımızda günümüz insanının Mevlana'nın barış ve sevgi mesajına ne kadar muhtaç olduğunu çok daha iyi görüyoruz. İnsanları kamplaşmalara, dünyayı kutuplaşmalara iten kör ideolojiler hepimizi tehlikeli bir noktaya doğru sürüklüyor. Özellikle Batı toplumlarında kültürel ırkçılık, yabancı karşıtlığı ve İslam düşmanlığı adeta zehirli bir sarmaşık gibi günden güne yayılıyor. Fikir özgürlüğü kisvesi altında kutsallarımız hedef alınıyor, inancından, dilinden ve kılık kıyafetinden dolayı insanlar düşmanlaştırılıyor. Bu vahim tablo karşısında Türkiye olarak Hazreti Pir'in insanı, aşkı, barışı, hoşgörüyü, ahlak ve erdemi merkeze alan kutlu tavsiyelerinin bayraktarlığını yapıyoruz. Hazreti Mevlana'dan aldığımız ilhamla diline, ırkına, dinine bakmadan tüm insanlara yardım elimizi uzatıyor, bölgemizde barış ve adaletin hakim olması için gayret gösteriyoruz. Öldürmekten, katletmekten, yakıp yıkmaktan başka hiçbir şey bilmeyen modern dönem haramilerine rağmen biz Mevlana'nın tutuşturduğu sevgi, dostluk ve hikmet meşalesini taşımaya devam edeceğiz. Rabbim bizleri Mevlana'nın ilim ve aşk yolundan ayırmasın diyorum. Bu düşüncelerle Şeb-i Arus'un 747. yıl dönümünde Hazreti Mevlana başta olmak üzere tüm gönül sultanlarımızı rahmetle yad ediyor, bu gece yapılacak duaların, semaların ve evrad-ı şeriflerin hak katında kabul olmasını diliyorum.